Merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ronaldo için paket açılımı yapacağız. Açabildiğimiz kadar açacağız artık. üç defa açarız herhalde. Ve bu arada Ronaldinho gelmiş. Oo. Ronaldinho Deco Guel gelmiş. Abi şunlardan da paket açmak çok istiyorum da. Hiç Ronaldinho kartım yok. Tasarım da çok güzelmiş. Ronaldo'yu çıkartırsak belki iki yüz MyClub'ı burada harcayabiliriz. Tek de bir Ronaldo gelirse. Ronaldo'yu da bayağı istiyorum çünkü doksan altı genlik kartı bir de. Haydi bakalım. Haydi ücretsizden bir Ronaldo. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yapma be. Ferran Torres geldi. Çok da lazımdı sanki. Neyse buraya basar şimdi. Güzel oyuncu içinden çıkmaz belki de. Haydi bakalım. Oradan da bir tane açmak istiyorum da belki etkinliklerden MyClub bulursak oradan açarız. Yani içerisi beyaz oldu. Yapma ya. Ya bir ne yapayım? Ne yapacağım ben abi ya? Şu Ronaldo'yu versene ya. Haydi bakalım. Musiala var. Yok abi yok. Hadi. Ver abi. Bu arada arkadaşlar MyClub parasını biriktireyim, o Ronaldinho'ya gitmeden bir de Ronaldinho'ya bakarız. Haydi bakmıyorum abi. Haydi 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 haydi. Yapma hadi beyaz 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 yedi yedi. Bekle lan sen. Hadi bekle lan sen. Var zaten var. Zaten adamın yüz birlik kartı var bende. Konami ne kadar da şerefsizsin ya. Son hakkımız buradan bir tane basayım mı ya? Bir alıp bir dakika arkadaşlar, bir tane de buradan basalım ya. İçimde kalmasın. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi üç yüz yedi indirimdeymiş, yüz altı liraya aldık. Aman otuz altı liraya aldık. Şimdi bir tane buradan basayım mı yoksa ikisini buradan mı basayım? İçimde bir his var çıkmayacak da. Bir deneyelim abi. Son topu da oradan açarız. Abi lütfen çık ya, çok istiyorum lütfen. Hadi lütfen lütfen lütfen.
Bundan içerisi beyaz geldi. Belki sonradan döner mi? Dönmedi. Renkli kart bile gelmedi ya. Haydi abi haydi, lütfen lütfen bir şeyler ver, bir şeyler ver ya. Haydi haydi ya, gelen karta baksana abi, nerede? Tam masa en sondaki kartı verecek. iki, üç. Yine mi beyaz? Yok abi yok. Harbiden Konami. İnsan bir güncellemeyi verir ya. Yine beyaz geldi galiba. Yok. Şimdi arkadaşlar buradan onlu bir paket açmamızı istiyorsanız eğer yorumlara bir yazın. Videoyu bir beğenin. Buradan bir onlaşma isteğim var çünkü. Çok istiyorum abi, ben Ronaldinho'yu gerçekten çok istiyorum. Belki onlu paket açılımını yapabiliriz. Çünkü şu an indirimde. İndirimdeyken belki alırız, paket açılımını yaparız. Harbiden istiyorsanız bir onlu açarız arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi bu kadar da. Haydi görüşmek üzere.